Tam saat sekizde yani yirmide konvoyumuz hareket edecektir. MESCİDİAKSA aşıkları, güzel insanlar, gönülleri her daim mazlumdan yana atan insanlar, yürekli insanlar, yağmur, çamur, soğuk demeden, trafik demeden koşup geldiniz. Kanımızı, kanımızı feda etmeye hazır olduğumuzu ilan etmek için bu eylemleri yapıyoruz. Yoksa başka bir amacımız, başka bir gayemiz yok dostlar. Şimdi yola çıkıyoruz. Bu ses aracı konvoyun en önünde ilerleyecek.
Aynı fren yapma. Kapı, kapıdan dolayı şey yapıyor.
Yok, burada kal. Dur, şeritte devam. Çekim yapıyorum. Verdim ki plaka yerini. Dikkatli sür yeter. Yani kapını açık, ona göre hareket et. Selamünaleyküm abi. İstanbul'da bugün çok büyük bir konvoy gerçekleşti. İsrail'in Filistin'e, Gazze'ye yaptığı bombardımanda çocukları katletmesinin, kadınları katletmesinin üzerine Anadolu Gençlik Derneği ve sivil toplum kuruluşlarının yapmış olduğu eylemde binlerce araçla İstanbul'un iki yakasından başlayan konvoylar İstanbul Şehitler Köprüsü'nde bir araya geldi. Akabinde yaklaşık iki saatlik süren konvoy burada son buldu. Bizler de takip etmeye devam ediyoruz. Gazze için, Filistin için bir konvoy düzenlediniz.
Evet.
Hem Anadolu yakasından hem Avrupa yakasından bir program düzenlediniz. Köprüde buluştunuz. Güzel bir konvoy oldu. Bizler de eşlik ettik. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle basın mensuplarına, size e, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tabii e, Kadir Gecesi'nden beri, yani Ramazan'a ramak kala, e, Siyonistler her yıl yaptığı gibi sistematik olarak Ramazan ayında yine Müslümanları, özelde kadınları ve çocukları katletmeye başladılar. Zulüm etmeye başladılar. Ki ben Aklım erdiğinden bu yana Siyonistlerin bu zulmüne hep şahit olduk, şahit oluyoruz. Öncelikle Rabbim oradaki kardeşlerimize yardım eylesin. MESCİDİAKSA, Kudüs, Müslümanların onuru, izzeti, şerefi, haysiyeti, her şeyi. Bir Arap, bir şunun bunun meselesi değil. Orası ümmet meselesi. Dolayısıyla Kudüs bir İslam toprağıdır ve öyle kalacaktır Allah'ın izniyle. Doğusuyla ve batısıyla. Bunun altını çizmek isterim. İkinci olarak, evet, bugün Siyonist İsrail Konsolosluğu'nun önündeki üç eylemden sonra bugün de seksen bir vilayetin seksen birinde Türkiye genelinde tüm S T K'larımızın, İstanbul'umuzda bütün S T K'larımızın katılımıyla Vatan Caddesi'nden başlayan, burada <clears throat> Anadolu yakasından başlayan bir konvoyumuz oldu. Bu konvoy on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde, adı üstünde Şehitler Köprüsü'nde buluştu, kesişti. Karşılıklı selamlaştı. Anadolu ve Avrupa yakasından gelen iki konvoy. Ve hamdolsun biz bir farkındalık oluşturmak, dikkat çekmek, oradaki zulme, oradaki kıyıma dikkat çekmek için bu eylemi, bu çalışmayı yaptık, bu konvoyu yaptık. Ben bütün katılan S T K'lara teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Destek verdiler, gönül verdiler, çağrımıza kulak verdiler. Hepsi katılım sağladı. Ee, ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben de katılıyorum. Güzel bir, sizin ifadenizle güzel bir konvoydu, güzel bir çalışmaydı. Elhamdülillah diyorum. Katılım ciddiydi. İnşallah bütün bu e, çalışmalar, bütün bu haykırışlar makes bulur Filistin'de. Oradaki zulüm son bulur. İnşallah yeryüzündeki mustazaflar, özelde Filistin ama Doğu Türkistan ve her taraf e, zalimler tarafından mazlumlar, mustazaflar eziliyorlar, kıyıma uğruyorlar. Onların kurtuluşuna vesile olsun.
Karşıdakiler geliyor yavaşla.
Müslümanlar çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Evet, konvoyumuz burada bitmiştir Müslümanlar. Devam edelim lütfen. Trafiği aksatmayalım. Evet, o kırmızı araba. Gel abi öne doğru gel.
Evet dostlar, konvoyumuz burada bitmiştir. Devam edelim. Evet, devam edelim. Be- bekleme yapmayalım dostlar. Eyvallah. Eyvallah, eyvallah. Bekleme yapmayalım dostlar.
Efendim?
Lütfen dikkat. Konvoyumuz burada sona ermiştir. Lütfen devam edelim. Lütfen dikkat.